Bir değerlendirme e, alacağız. TABA Emçam Başkanı Sayın Süleyman Sanlı stüdyo konuğumuz demiştik. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle e, A B D ile Avrupa Birliği arasında e, yaşanan son krizle başlayalım. Bir miktar rahatlama sağlandı e, gibi görünüyor tabii. E, özellikle e, Trump'la e, Ursula von der Leyen arasında yapılan o görüşmeden e, sonra. E, şimdi görüşmelerin hızlandırılması planlanıyormuş. Özellikle çelik, alüminyum, ilaç, uçak ve yarı iletkenler gibi sektörler konusunda e, A B Ticaretten Sorumlu Komisyon Üyesi Maros Sefcovic, e, ben e, bu konuyla ilgili aracılık edeceğim, öncülük edeceğim görüşmeleri mesajı vermiş. İyi bir anlaşma şansı ne kadar güçlü sizce A B D ile Avrupa Birliği arasında e, bu tarifeler konusunda?
Şimdi tabii ki görüşmeler, müzakereler aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin Nisan ayının başında gerçekleştirmiş olduğu Başkan Trump'ın açıklamasıyla dünyada yeniden aslında ticaret savaşlarında nereden kalmıştı, nereden devam edeceğiz konusundaki yaklaşımlarda ilk müzakereleri İngiltere anımsarsak yapmıştı. Ve İngiltere gerçekten umduğundan da iyi sonuçlar elde etti ve karşılıklı işbirliğini de güçlendirecek yapısal tedbirler, karşılıklı ticari engellerin kaldırılması noktasında, bunu otomotiv sektörü dahil, diğer üretim sektörleri dahil, ilaç sektörü dahil, tarım ürünleri dahil ve benzeri birçok alanda Amerika-İngiltere karşılıklı ticaretini kolaylaştırılacak, tüm banları ve yol engellerini kaldıracak bir yapıda memorandum şeklinde ilerlendi ve bu son derece şey oldu. Şimdi tabii Avrupa Birliği'nin kendisine uygulanan ilave gümrük vergilerini yumuşatma veya daha aza indirme çabaları bu müzakerelerde devam edecektir. Esasında bütün mesele baktığımızda bin dokuz yüz kırk yedide başlayan Başkan Truman zamanında başlayan, Truman doktriniyle ve Marshall yardımlarıyla başlayan dünya ticaretini ve mal dolaşımını, hizmet dolaşımını serbest bırakma arzusu üzerine kurulu, dünyada barışı yeniden ihdas etme ve karşılıklı ticaretin artırılması noktasındaki plan aslında karşılıklı ticaret arttı, dünyada ticaret arttı, dünya ticareti büyüdü, dünya ekonomisi büyüdü. Ancak e, bu Amerika Birleşik Devletleri buradan aldığı neticeler e, kendi reel politik gerçekliklerine aykırı. Yani dış ticaret açığı verer hale geldi ve geçtiğimiz yıl itibariyle konulan tüm vergilere rağmen e, baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri dış ticaret açığı olarak bir nokta üç yüz elli e, trilyon dolar, yani bir e, trilyon üç yüz elli milyar dolar bir dış ticaret açığı verir hale gelmiş vaziyette.
Hem bu sıkıntı var hem de bu mali açıklar nedeniyle Moody's'in kredi notunu e, düşürmesi A B D'nin ve bunun e, yansıttığı işte A B D tahvillerindeki yükseliş, onları da dikkatle takip ettik.
Evet. Tabii. Ve bunda aynı zamanda pandemi döneminde de farkındalığı sağlanan üretim gücünün yeniden konvansiyonel etkisi. Amerika ve Avrupa aslında üretim gücünü Kaybetmiş veya kaybetmekte olan ama gelişmiş ülkeler formatındaydı. Ee, ve üretim gücünde dışa bağımlılık pandemi döneminde sosyolojik ve sosyoekonomik anlamda bunu gerekli otoriterlerin tırnak içerisinde fark etmesini sağlamıştı. Ve bu anlamda aslında burada esaslı hedef karşılıklı ticaret.
Hı hı.
Şimdi karşılıklı ticaret dediğimizde Amerika Birleşik Devletleri'nin Meksika'yla da bir ticareti var, Kanada'yla da var. Meksika'ya da açık veriyor, Kanada'ya da açık veriyor. Ve iki ülkeyle de U S M C A yani eski NAFTA, Kuzey e, Amerika Ticaret Anlaşması mevcut. Zaten bunun güncellenmeleri de söz konusu. Çünkü Amerika kime ne vergi koyarsa koysun şunu fark etti. E, Amerika'ya gelmesi gereken yatırım Kuzey Meksika'ya geliyor.
Hı hı.
Amerika'nın koyduğu vergilerle ilgili trafik sapması yaşanıyor Kanada'da bu sefer.
Hı hı.
Bu nedenle önce iki ülkeden başladı ve bunu sorgulamaya başladı. Sonrasında Çin başta olmak üzere zaten o fentanil dediğimiz aslında uyuşturucu ham maddesidir fentanil, fentanil vergisi diye konuldu ama e, bu anlamda yüzde yirmilik bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Tabii sonrasında da donduruldu. Bu esnada müzakerelere de açık olduklarını ifade ettiler. Yaklaşık yetmiş beş ülke müzakere çağrısı verdi. Avrupa Birliği bu noktada karşılıklı alımlarını arttırdığı müddetçe, çünkü Almanya'da dış ticaret fazlası veriyor Amerika'ya, Fransa'da dış ticaret fazlası veriyor. Ee, ve bu noktada İtalya'da dış ticaret fazlası veriyor. A B bileşenlerinin de Amerikan e, menşeli ürünlere yönelik alım anlaşmaları, tarım ürünlerinde olsun, benzeri ürünlerde olsun bunun bir balanse edilmesi gerekiyor. Balanse edildiği noktada mutlaka bu vergi hadleri düşürülecektir. Temel vergiler hariç. Temel dediğimiz konulan ilave gümrük vergisi yüzde on artık tüm dünyaya konulmuş vaziyette. Bundan geri adım atmazlar.
Hı hı. Bu arada evet, müzakereler için olumlu bir zemin oluşmuş gibi görünüyor ama Merz mesela e, A B D'li teknoloji, Almanya Başbakanı Friedrich Merz, e, A B D'li teknoloji şirketlerine misilleme yapılabileceğini belirtmiş. Bu arada e, Avrupa'nın bu savunma planı bir süredir gündemimizdeydi. Orada yüz elli milyar euroluk savunma sanayi üretimine yatırım yapmak isteyen e, üye ülkeleri destek, destekleyecek e, olan Avrupa Güvenlik Eylem Planı'nı da resmen e, kabul etmiş. E, diğer yandan Çin'le de e, şu anda görüşmeler devam ediyor. <coughs> Bu sürecin sonunda e, bir yani ne kadar süre zarfında aslında bir netice alabileceğimizi e, öngörüyorsunuz? Özellikle Çin tarafındaki sıkıntılar piyasaları çok ciddi e, sarsmıştı. Avrupa Birliği tarafında biraz daha hani piyasaların bağışıklık kazandığı bir e, dönem olduğu için sarsıntı bir miktar daha az oldu ama yine de olumsuz haberlerin yansımasını çok ciddi hissediyor piyasalar.
Zaten şunu ifade edeyim. Geçen hafta döndük Amerika Birleşik Devletleri'nden. Bizim oradaki reel sektör olarak izlenimlerimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin bu noktada koymuş olduğu bu vergilerle ilgili ekonomisinde belki enflasyonu bir miktar artacaktır. Faiz oranları bir miktar daha stabil kalacaktır, artmayacaktır ama düşmeyecektir de.
Hı hı.
Ama inanılmaz yatırım çekiyor.
Onu ifade edebilirim. Yani şu anda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki aslında eylem planı tutmuş vaziyette.
Hmm.
Umulmadık şekilde Avrupa Birliği'nden, Japonya'dan, hatta Güney Kore'den, hatta Çinli yatırımcılara kapıları kapatmış vaziyette Amerika Birleşik Devletleri.
Onunla ilgili bir veri paylaşıldı mı sizinle?
Ee, e, yani şöyle, şöyle ifade edeyim.
Yani bu tarifeler sonrasında bir artış olduğu noktasında.
Tabii tabii.
Hı.
E, yani daha henüz veriler paylaşılmadı ama şu anda zaten e, birçok noktada örneğin ilaç endüstrisinde Amerika'ya yatırım yapma kararı alan e, Avrupa menşeli şirketleri biz görüyoruz buradan.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim benzer şekilde otomotiv şirketleri ve sürekli peş peşe yatırım açıklamaları e, ve Körfez'den de son seyahatinden dönüşte de aynı şekilde aslında ciddi bir paradigma değişimi de var.
Evet, orada ciddi anlaşmalar yapıldı.
Bunların hepsi birbirini etkileyen bileşik kaplar. Yani dış politikada böyle, savunması da böyle, NATO'su da öyle, işte dünyadaki ticaret de öyle.
Hı hı.
Aslında bunların hepsi bileşik kaplar. Pasifik, Asya Pasifik'teki gelişmeler de öyle. Bunların hepsinin birbirine mutlaka domino etkisi oluyor. Şimdi NATO Haziran ayında mesela e, toplantısını Amerika Birleşik Devletleri ev sahipliği yapacak. Şimdi orada tartışılacak en önemli konulardan birisi Trump, Başkan Trump'ın geç, geçtiğimiz dönemde, birinci başkanlık döneminde bir kriter koydurmuştu, yüzde iki. Yüzde iki. Her NATO üyesi ülke yüzde iki oranında gayri safi hasılasının yüzde ikisi oranında savunma harcaması yapmak durumunda.
Hı.
Bu anlamda Avrupa Birliği bileşenleri de savunmasını tamamen NATO bileşenlerin diğerlerine, yani Amerika Birleşik Devletleri'ne, en kötü ihtimalle bize falan derken yaslanmış vaziyette. Bu anlamda savunma sanayine de gerekli yatırımları yapmaları gerekiyor. Zaten açıklanan fon da bu kapsamda.
Artık yaslanmaktan vazgeçtiler herhalde.
Yaslanma, yaslanmaktan vazgeçmek zorunda.
Kendi savunmalarını, evet, evet.
Amerika da istemiyor zaten. Yani o yüzde ikilik kriteri yüzde beşe çıkarılması gerektiğini ifade etti ki daha NATO'ya yeni gelen bileşenler de var baktığımızda. İsveç'i yeni geldi, Norveç'i yeni geldi. Yani bu anlamda onlar da yeni geldiler ve bu anlamda e, o yüzde ikilik kriteri yüzde beşlere çıktı.
Hı.
Peki bu durumda Avrupa Birliği de bileşenleri kendi savunma sanayisini inşa etmek zorunda. Hem savunma sanayisini hem enerji arz ve talep politikalarını gözden geçirmeleri gerekiyor. Son Rusya-Ukrayna krizinde zaten bunun ciddi acı reçetesini yaşadı Avrupa.
Evet.
E, bu anlamda karşılıklı ticarette Avrupa Birliği'nin de fazla veren bir stratejisi Amerikalı yetkililerce bu balanse edilmeli şeklinde. Zaten dikkat ederseniz İsrail Başbakanı Netanyahu'nun da Amerika ziyaretinde herkes sadece Filistin gündemine odaklandı. Halbuki orada gündemin bir diğer başlığı da İsrail'e de yüzde on yedi vergi koydu Amerika Birleşik Devletleri. İlave vergi koydu.
Hı.
Türkiye'ye yüzde on bu arada.
Hı.
Üstelik İsrail'e de serbest ticaret anlaşması var. Bunu müzakere etmek istediler, müzakere ettirmediler bile. Dedi ki Amerika'dan mal almaya başlamalısın o zaman, balanse edelim.
Hı.
Zaten Amerikan Ticaret Bakanlığı yetkililerinin söylediği en önemli şey bu. Bu arada Türkiye-Amerika arasındaki ticarette de şunu ifade edebilirim. Biz şu anda Dış ticaret fazlası veriyoruz Amerika'ya.
Hı hı.
Yani iki buçuk milyar dolar dış ticaret fazlası veriyoruz.
Hı hı.
Şu anda Amerika'nın dış ticaret açığı verdiği ülkeler sıralamasında biz on yedinci sıradayız.
Hı hı.
Aslında hani dünya sıralamamızda da baktığımızda eşdeğer ama daha önümüzde yol var, fırsatlarımız da var.
Evet, hemen o zaman oradan devam edelim. Ee, üçüncü tur Washington'da yapılmış Türkiye-A B D ticaret görüşmelerinde e, yeni teknolojiler, inovasyon, imalat, yapay zeka, siber güvenlik gibi alanlarda büyük potansiyel bulunduğu belirtildi e, sonrasında yapılan açıklamada. Ayrıca savunma ve enerji sektörleri işbirliğinin hızla ilerlediği diğer kritik alanlardır açıklaması e, yapılmış. Burada iki ülke arasında yüz milyar dolar ticaret hedefi olduğunu zaten sizinle daha önceki yayınlarımızda da konuşmuştuk.
Var, var.
E, şu anda ne durumda? Bu görüşmelerin bir somut faydası olacak gibi değerlendiriyor musunuz?
Mutlaka olacaktır çünkü Avrupa bir, Amerika Birleşik Devletleri eyaletler bazında, daha önce federal bazda Çin karşıtı bir politika benimsemişti. Artık bu özel sektöre de yansımalar başladı. Yani tüm alanlarından enstitülerini kapattılar. Yazılım, yapay zeka veya benzeri ileri teknoloji veya enerji gibi yatırımlarını dahi Amerika Birleşik Devletleri o anlamda şey koyuyor, kota koyuyor. Bu anlamda Türkiye güvenilir bir müttefik, güvenilir bir tedarikçi gördüğü için yapay zeka konusunda, siber güvenlik konusunda, teknoloji konusunda, enerji konusunda ve savunma sanayi. Baktığımızda bu aslında beş ana başlık bir ülkenin en fazla güvendiği müttefikiyle yapabileceği işlerdir.
Hı hı.
Yani e, arkasından iş çevirmeyecek tabir edilirse müttefikiyle yapabileceği işlerdir. Bu masada olması bizim için son derece kıymetli. Çünkü Amerika ile bizim ticaretimiz şu ana kadar en fazla mal ticareti yönündeydi. Yani halıcılıktı.
Evet, ben de onu soracaktım. Yani ticaretin e, şeyi mi değişiyor?
E, algoritmamızın değişmesi gerekiyor.
E, aha.
Çünkü bizim şu anda Amerika'ya en önemli yapmış olduğumuz ticaret pandemiden beri kimya birinci sırayı aldı ama öncesinde Özlem Hanım hep kuyumculuktu, halıcılıktı, işte Türk halısı, Türk kuyumculuğu, Türk tasarımı, seramikti gibi faktörlerde. Hatta dijital vergi konusu olduğunda bizim bu üç sektörümüz de bir tehdit altına alınmıştı.
Hı hı.
Demir, çelikti, alüminyumdu gibi sektörlerimiz güçlüydü. Bunun yanına hizmet sektörlerimizde eklenmesi gerekiyor ve şu anda mesela gelişmeler var. Amerika'da mesela bizim çok önemli bir markamız şu anda elektrikli e, minibüs, e, elektrik servis araçları sektöründe yüzde yirmi e, pazar payına sahip oldu.
Hı hı.
E, orada e, çok önemli bir silah üreticimiz bizim.
Hı hı.
Samsunlu bir silah üreticimiz şu anda Amerika'dan en fazla satılan silah.
Hı hı.
Yani Türk markası.
Ne zamandır bu tablo?
Ee, yani son e, pandemiden beri biraz şey değişti.
Yani bu halı, e, işte mal ticaret pandemiden beri ticaretin kompozisyonu değişti bir miktar.
Değişti. Biraz biraz daha biraz değişti. Kimya hani insanların o dezenfektan ihtiyaçlarıyla başladı.
Evet.
O hijyen endişesiyle kimya sektörümüz birinci sıraya geldi. Ama şu anda baktığımızda hani savunma sanayimizde de bir ilerlemeler var.
Hı hı.
En azından sivil e, Mesela av tüfeği, şu anda gidin Konya'ya, dört yüz otuz civarında şirketimiz sadece Amerika'ya çalışıyor.
Hı hı.
Av tüfeği yapıyorlar. E, tabanca ihracatı var. Hani savunma sanayi derken aslında bunları da pek kapsamıyor gibi gözüküyor ama aslında bunlar da var işin içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Amerika'daki bireysel silahlanmaya yönelik de e, bir ticaret gelişti.
Hı hı.
E, yazılım, yapay zeka, e, ondan sonra efendime söyleyeyim baktığımızda enerji sektöründe ilerlemeler var.
Bu yüksek teknoloji ve enerji alanında ticaretin gelişmesi noktasında Türk şirketlerinin hazırlığı e, ne durumda diye görüyorsunuz?
Var, var, var.
Türk şirketleri buna hazır mı?
Şu an, şu an zaten Amerika'nın özellikle bütçe fazlası veren ve e, E D O'larla, Economic Development Organization'larla Amerika'da eyalet bazlı yatırıma davet eden Texas başta olmak üzere önemli eyaletler var. Mesela Texas eyaleti bu anlamda lider eyalet konumunda. Türkiye'nin önemli enerji, demir çelik, yazılım, havacılık, aerospace şirketlerini oraya yatırıma çekiyor sürekli.
Hı hı. Hı hı.
Çok, yani hakikaten çok inanılmaz teşvikler veriyorlar bu anlamda. Tabii orada bulunmak, etmek, hani bir dünya markası global olmak, orada globalde lokalleşmek, globalizasyon dediğimiz ve benimsediğimiz yöntemi takip etmek son derece kıymetli. Türkiye'nin önde gelen şirketleri şu anda o bölgede, yani özellikle Güney Amerika, yani Amerika'nın güney eyaletlerinde ciddi girişlerimiz var Türk şirketlerinin, onu ifade edebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü zaten şu anda Amerika böyle olmasaydı zaten son beş yıldır Amerika ile karşılıklı vergiler, işte sekiz yıldır, on yıldır e, vergilere demir, çelik, alüminyum, farklı banlar, genelleştirilmiş tercihler sisteminden çıkarılmamız, dokuz yüz seksen kalem ürünümüze doğal vergi gelmesi gibi e, şeylere rağmen Amerika'ya yönelik ticaretimiz günden güne arttı bizim.
Hı hı.
Yani şu anda Amerika bundan sebep, bundan sebep.
O da bu glo lokalizasyon dediğiniz yöntemle.
Evet, bundan sebep.
Yani herhalde bu, evet, şu anda Trump'ın zaten tarifelerle amaçladığı şey üretimi Amerika içerisine çekmek.
Şirketlerimizin başarısı. Çekmek, evet.
Türk şirketleri de buna, evet.
Bunu erken okuyanlar da şu an zaten orada bir ayağını bulunduruyor. Amerika finansman da açıyor. Hani Türkiye'deki varlıklarınızı, finansınızı götürmenize gerek de yok.
Hı hı. Evet.
Navav'la gidilmesi lazım.
Bu arada A B D e, ilave gümrük vergilerinin dünya ticaretine ve ülkemize etkileri başlıklı bir çalışması e, TABA Emçem'in yayınlanmış.
Evet.
E, böyle bir e, kitapçık halinde. E, A B D ilave gümrük vergilerinin dünya ticaretine ve ülkemize etkileri gerçekten çok önemli bir çalışma. E, işte F E D bile e, etkilerini e, görmeye çalışıyor.
Evet.
E, böyle çalışmaların yapılması önemli. Biraz bilgi alabilir miyiz? İçeriğinde neler var bunun?
Tabii tabii. Şurada mesela e, bunun içinde çok güzel tablolar var. Tüm izleyicilerimiz bunu bizim internet sitemizden de her zaman indirebilirler. Tüm e, sadece bu raporu değil, tüm raporlarımızı şu şekilde mutlaka e, İmalat Sanayi Endeksi'nden bunun etkileşimi, ama ben aslında şu tabloyu göstermek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aslında ticaret savaşları başladığında bu raporumuzun yedinci sayfasında E, ticaret savaşları başladı. Dünyada küresel mal ticareti durma noktasına geldi diyelim. Bundan hangi ülkeler nasıl etkilenir? Şimdi baktığımızda Amerika'yı çok dışarıya bağımlı bir ülke olarak görüyoruz biz ama aslında Amerika'nın bütün dış ticareti, ithalatı ve ihracatı kendi gayri safi hasılasının sadece yüzde yirmi beşi. Avrupa Birliği'nin bu yüzde doksan beş, Çin'in yüzde otuz yedi, bizim yüzde altmış yedi, Mısır'ın yüzde kırk.
Evet. Bizim? Evet, evet.
Yani dünyadaki dış ticaret durduğu anda Amerika Birleşik Devletleri ile Çin bundan en az etkilenecek ülkeler.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu ticaret savaşlarının, hani burada da bu kök neden analizi kıymetli.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Yani bu nedenle de Amerika yeniden kendi üretimi çektiği zaman, ki dünyaya inanılmaz makine siparişleri veriyorlar. Çektiği anda zaten dünyaya da olan o üretim gücünden kaynakları konvansiyonel, konvansiyonel açığını da kapatmış olacak. Ki üretim gücümüz de bizim en değerli şeyimiz Türk reel sektörünün de bu kapsamda. Bu raporlarımız TABA, AmCham sitemizde var. Böyle sektör raporlarımız da var. Otomotiv sektörü örneğin, çelik sektörü analizi, e, savunmacı, savunma ve havacılık sanayi, e, efendime söyleyeyim, inovasyon, teknoloji raporlarımız var ve yaptırımlar raporlarımız var.
Hı hı.
E, bunları hepsi bizim internet sitemizde, hepsini okuyucularımız, izleyicilerimiz temin edebilirler.
Bunların hepsine internet sitenizden ulaşılabiliyor. Peki bu süreci işte A B D ile ticaretini artırmak için veya A B D ile ilk defa iş yapacak e, firmaların değerlendirmesi e, açısından nasıl bir yol izlemeleri gerektiği noktasında e, neler söylersiniz?
Şöyle tavsiye edebiliriz, şunu tavsiye edebiliriz.
Hı hı.
O B İ ve üstü şirketlerimiz Amerika konusunda kendilerini hazırlasınlar. KOBİ'lerimiz için bu erken olabilir, erken olur. Çünkü kısıtlı kaynaklarını uzak bir coğrafyada heba etmelerini istemiyoruz KOBİ'lerimizin. Daha akılcı, daha reel politik, yakın coğrafyada bir ihracat ve üretim mantığıyla ilerlemesi lazım KOBİ'lerimizin. O B İ ve O B İ üstü şirketlerimizin Amerika planlamalarını özellikle Doğu yakasından başlayaraktan, ki TABA orada on eyalette biz yapılanmış vaziyetteyiz. New York'ta, New Jersey'de, Georgia, Atlanta'da, Florida, Miami'de, Texas'ta, Houston ve Austin'de, Chicago'da, Washington D C'de ve en sonda Kansas'ta yapılandı, yapılanıyoruz. Bu anlamda özellikle Doğu yakasından başlayan ve her eyaleti ayrı inceleyen bir prensip var.
Hı hı.
Amerika'yı tek ülke görmesinler, hepsi elli, elli ayrı eyalet. Her, yani gireceği eyaleti doğru seçmeleri noktasında da bizlere müracaat etsinler, yapalım.
Hı hı.
Tabii Amerika'ya, Amerika bir hayaldir ama yapılan her işinde yüzde doksan ikisi olumsuzlukla sonuçlanıyor.
Amerika piyasasına girmek de o kadar kolay bir şey değil.
Yüzde sekizi başarılı olabiliyor. Yüzde sekizi başarılı, aynen öyle.
İyi araştırmaları gerekiyor.
Yüzde sekizi başarılı olabiliyor, devam edebiliyor, sürdürülebilirliği yüzde sekiz sağlıyor. O nedenle doğru planlamayla, doğru pazar analizi, eyalet bakış açısı, bu anlamda bizler de destek oluyoruz.
Hı.
Keza Ticaret Bakanlığımızın da bu anlamda uzak ülkeler ihracat stratejisinde Amerika önemli bir başlık. Bu çalışmaların hepsini de hem Ticaret Bakanlığımızın yapmış olduğu hem Dışişleri Bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmaları da bu anlamda bizler de e, arka kapı ticaret diplomasisi yapan kuruluşlar olarak destekliyoruz.
Hı hı. Çok kısa vaktimiz kaldı, bir otuz saniye. Bir de şöyle bir gözleminizi sormak istiyorum. Bu tarifeler gündeme geldikten sonra e, bu Türkiye için, yani şu an şu ana kadarki süreci gözlemlediğiniz zaman fırsat mı yoksa risk mi oldu?
Fırsatlar içeriyor. Fırsatlar içeriyor. Kesinlikle fırsatlar içeriyor. E, bu anlamda bu fırsatları doğru okuyup bakmamız lazım. E, bir yerde risk içeriyor. E, Çin eğer girişleri Amerika Birleşik Devletleri'ne yeterince yapamazsa o üretim fazlasını Türkiye'nin doğal ihracat pazarlarına yönlendirecektir. Ucuz emek e, ve ma, yani ucuz emek ve maliyet konularında Türkiye'nin eli sıkışabilir.
Hı hı.
Çin'in baskısından dolayı onların uyguladığı devlet kapitalizmi modeline dünyada hiçbir liberal ülkedeki hiçbir işletme dayanamaz. Yani zaten oyun bozan da onlar oldu işin açıkçası.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. TABA EMÇAM Başkanı Sayın Süleyman Sanlı, yayınımıza katıldığınız, değerlendirmelerinizi paylaştığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sayın seyirciler, Stüdyo Amerika Birleşik Devletleri'nin sonuna geldik. E, saatlerimiz on yedi otuzu gösterdiğinde tekrar görüşmek dileğiyle gün sonunda. Şimdilik hoşça kalın.